Bu video Mieco markasının destekleriyle oluşturulmuştur. Merhaba, ben Enes. Bugün Mieco markasının A yedi model bir araç kamerasının incelemesiyle birlikteyiz. Hem ön hem arka kamera ile birlikte geliyor araç kamerası. yüz elli derecelik görüş açısı ile yakında bulunan tüm arabaların plakaları okunabiliyor. Yine uygulama desteğiyle tüm ayarlarını yapabiliyorsunuz ve çektiğiniz görüntüleri de telefona aktarabiliyorsunuz. İçerisinde bir batarya yok. Kontağı çalıştırdığınız zaman otomatik olarak direkt kayıt almaya başlıyor kamera. Yani ilk kurulumu yaptıktan sonra bir şey yapmanıza gerek kalmadan siz arabayı çalıştırdığınızda otomatik olarak araç kamerası da çalışmaya ve kayıt etmeye başlıyor. Ön kamerada dört K çözünürlüğünde, arka kamerada ise bin seksen p çözünürlüğünde video kaydı gerçekleştirebiliyor. Telefonunuzun G P S'ini kullanarak hızınızı ve yaptığınız rotayı da kayıt altına alabiliyorsunuz. Kutu içerisinden altmış dört gigabaytlık microSD kart desteğiyle birlikte geliyor. Yine yüz yirmi sekiz gigabayta kadar da microSD kart desteği mevcut. Araç dururken görüntüler çok daha keskin ve okunaklı oluyor. otuz F P S'lik görüntü kaydı yapabiliyor. Arka kamerada tam arkanızdaki araçların plakasını okuyabiliyorsunuz. Gece görüşünde de yani böyle görüntüler cam gibi değil arka kamerada, ancak kalite olarak işinizi görebilecek seviyede diyebilirim. Arka cama takarsanız temiz tutmak gerekebiliyor arka camı, yani hafif yansıma yapabiliyor taktığınız pozisyona göre. Ters ışıkta olursanız da karşıdan güneş gelirse, özellikle tam güneş gel-, karşıdan gelirse biraz parlama yapabiliyor. Araç kamerasının üzerinde üç nokta dört inçlik bir ekran mevcut. Direkt ön kamerayı görebiliyorsunuz veya arka kamerayı görebiliyorsunuz veya hem ön hem arka kamerayı da öndeki ekrandan takip edebiliyorsunuz. Kameranın bir teknik özelliklerine baktığımız zaman dört K ön kamerada bir görüntü çözünürlüğü mevcut. yirmi beş F P S akıcılığında bir görüntü kaydı yapıyor. Arka kamerada ise bin seksen p, görüş açısı olarak yüz elli derece. Ön kamerada f bir nokta sekizlik bir diyafram açıklığı mevcut. üç nokta dört inçlik bir ekranı bulunuyor. Araç kamerasında bir batarya yok. Çalışma sıcaklığı olarak eksi beş derece ile artı seksen beş derece arasılığı belirtilmiş. Yani bataryalı modeller gibi özellikle sıcak ilde ikamet ediyorsanız yani o açıdan herhangi bir tedirginliğiniz olmasın. Yani içerisinde herhangi bir batarya yok, şişme, patlama gibi bir durum söz konusu değil. Araç kamerasının bir akü bağlantı kablosu mevcut. Bu akü bağlantı kablosunu takarsanız eğer gece boyunca time lapse şeklinde, yani hızlandırılmış video şeklinde görüntü kaydı alabiliyor tüm gece boyunca. Yine powerbank takarsanız eğer powerbank'ten de gücünü alarak tüm gece boyunca kayıt yapmasını da sağlayabilirsiniz.
Araç kamerasında buradaki düğmeye bastığınız zaman direkt arka kameraya geçiyor. Bir daha bastığınız zaman burada arka kamera, burada ise ön kamerayı görüyorsunuz. Yine tekrar ön kameraya geçebiliyorsunuz buradan. Yani buradaki tuşlar sayesinde tek tuşlu arka kamerayı görmek pratik olmuş. Veya bu şekilde ikili hem önü hem arkayı görebilmek.
Araç kamerasında A D A S sürücü güvenliği özellikleri de mevcut. Gelişmiş sürücü desteği, kör nokta uyarısı, şerit değişim asistanı. Önünüzden bir araca yaklaştığınız zaman veya bir yayaya yaklaştığınız zaman da bunun uyarısını veriyor araç kamerası.
Şehir içerisinde çok fazla seyahat ediyorsanız bu tip uyarıları çok fazla aldığınız için, yani ben şehir içerisinde kullanırken bu A D A S sürücü özelliklerini kapattım. Burada şehirler arasında kullanırken bunları tercih etmek bence daha mantıklı. Yine burada önemli bir bilgi, bu A D A S sürücü güvenliği özelliğini açtığınız zaman araç kamerası iki K çözünürlüğünde kayıt yapıyor. Bu özelliği kapattığınız zaman dört K çözünürlüğünde görüntü kaydı yapıyor.
Gördüğünüz gibi araç kamerası önünde bulunan araçları direkt tanıyor ve böyle de bir uyarı veriyor. Yani önünüzde araç var diye. Da şöyle gördüğünüz gibi, yani bu araç tanıma sistemi gayet başarılı bir şekilde çalışıyor. Park eden araçları bile uzaktan tanıyor. Şu anda gördüğünüz gibi şeritten ayrılma uyarısı verdi. Ses çok net gelmiyor. Bir miktar böyle geriden geliyormuş gibi. Yani gece olmasına rağmen gördüğünüz gibi hem yolu tanıyor hem de yan kısımdaki araçları tanıyor. Evet, araca doğru yaklaştığım zaman da kırmızı bir şekilde uyarı veriyor ve önde araç var diye uyarı veriyor. Şöyle gördüğünüz gibi yaya geçerken de yayaları da mavi çizgili bir şekilde belirtiyor.
Araç kamerasının dahili bir mikrofonu bulunuyor. Araç kamerası içerisindeki görüşmeleri bu şekilde kayıt altına alabiliyor araç kamerası. Araç kamerası hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında belirtin lütfen. Eğer video işinize yaradıysa da beğenmeyi ve yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.
Kayıtları bir, iki ve üç dakikalık parçalar halinde yapabiliyorsunuz. bir dakikalık dört K ön kamera kaydı yüz doksan altı megabayt, bir dakikalık bin seksen p arka kamera kaydı ise yüz yirmi bir megabaytlık yer kaplıyor. Ön ve arka kamera ikisi toplamda bir dakika için üç yüz on yedi megabayt ediyor. yüz yirmi sekiz gigabaytlık bir kart içinde üç yüz on yedi parça, yani üç yüz on yedi dakika beş nokta iki saat boyunca kesintisiz bir şekilde dört K'da kayıt yapabiliyorsunuz. Bu hesabın aynısını iki K kalitesinde kayıt yaparken de hesapladım. O da bin elli altı dakika, yani on yedi buçuk saat boyunca iki K'da da kesintisiz görüntü kaydı yapabiliyorsunuz. Kamera döngü kaydı yapıyor. Yani kart dolduğunda eski kaydı silerek yeni kayıtları onun üzerine yapıyor. Yine araç kamerasında sert bir kasisten geçtiğiniz zaman veya aracınız ufak bir darbe aldığı zaman acil durum kaydı özelliği de mevcut. Onu da ayrı bir yere kaydediyor. Yani onları döngüye sokmuyor. Yani o kayıtlar silinmiyorlar. Bu hassasiyet ayarını da yüksek alırsanız, yani ufak kasislerde de bu acil duruma kaydına girebilir kamera. Ondan dolayı yani orta seviyede veya işte kendi sürüş tarzınıza göre belirli bir seviyenin altında tutmanızda fayda var. Araç kamerasının şöyle bir tasarımına da yakından bakalım. Şöyle şu şekilde araç kamerasını yerleştiriyorsunuz ve yerleştirdikten sonra şöyle yukarıya doğru ve aşağı doğru hafif eğim verebiliyorsunuz. Şurada bir hoparlörü mevcut. Araç kamerasını İlk olarak araca yerleştirdikten sonra burada geçmeli bir kısım bulunuyor. Yani araç kamerasını sadece yerinden çıkartıp alabiliyorsunuz. Yan kısmına baktığımız zaman
Şurada Type-C güç girişi, arka kameraya bağladığımız bir giriş ve microSD kart girişini görüyoruz. Alt kısmına baktığımız zaman burada yine açma kapama düğmesi, menüler arasında gezinme düğmesi ve menü düğmesi olduğunu görüyorsunuz. Arka kısmında üç nokta dört inçlik bir ekran bulunuyor. Yine arka kameraya da açı verebilmeniz için arka kamerada hafif hareket ediyor kendi ekseninde. Şöyle bir güç verelim ve araç kamerasında menülerine bakalım. Güç verdiğim zaman direkt araç kamerası kayıt almaya başladı. Şu an arka kamera mevcut değil. Ve buradaki düğmelere bastığınız zaman aynı anda burada arka kamerayı da görebiliyorsunuz. Arka ve önü olarak ayrı ayrı olarak da görebiliyorsunuz. Bu güzel olmuş. Şuradan menü kısmına basıyoruz ve gördüğünüz gibi Türkçe bir menü seçeneği bulunuyor. Görüntü çözünürlüğünü ayarlama, işte döngü kaydının kaç dakika yapmak istiyorsanız onu ayarlama, zaman atlamalı, timelapse kısmının süresini ayarlayabiliyorsunuz. Ses kaydı yapsın mı yapmasın mı onu buradan ayarlayabiliyorsunuz. Çarpışma hassasiyeti, park modu, zaman filigramı. Yine burada arka kısmındaki kameranın da açı ayarlarını yapabiliyorsunuz. Burada yine ekran koruyucu, ekran kapansın mı yoksa kapanmasın mı, kaç saniye sonra onu seçebiliyorsunuz. Burada sesleri açma kapatma, hoparlör seviyesi, yine dil ayarları, yaz saati, cep telefonu bağlantısı ve hafıza kartını biçimlendirme ayarları mevcut. Aslına bakarsanız bu ayarların hepsi araç kamerasının mobil uygulamasında da bulunuyor. Yani buradan da pratik bir şekilde kontrol edebiliyorsunuz. Bu ekranın da parlaklığı yeterli seviyede, yani yoğun güneş altında da ekranı görebiliyorsunuz.
Araç kamerası bu şekilde bir kutuyla birlikte geliyor. Kutu üzerinde kısaca özellikleri belirtilmiş. Kutu içerisinden araç kamerasının kendisi, camda iz yapmaması için iki adet statik film. Bu arada bu kısımlarda da Türkçe olması güzel olmuş. Yine içerisinde de gördüğünüz gibi direkt Türkçe olarak hazırlanmış bir kullanım kılavuzu geliyor. Yine kutu içerisinde bir micro S D kart da eklenmiş. Yani ekstra bir micro S D kart almanıza gerek yok. Direkt kutu içerisinden micro S D kartla birlikte geliyor. Arka kamerası. Arka kamerayı öndeki kameraya bağlamamız için bir uzatma kablosu. Araç kamerasının oldukça uzun bir güç kablosu. Çakmaklıktan güç alabilmemiz için bir adet adaptör. Ve bu kabloları gizleyebilmemiz için ve sabitleyebilmemiz için şöyle küçük çift taraflı bant olan şöyle kablo kanalları mevcut. Şöyle de minik bir levye ile ön camının arasındaki boşluğa kablonu daha rahat bir şekilde sıkıştırmamıza yarayan küçük bir levye. Arka kamerayı yerleştirebilmemiz için de şöyle çift taraflı bir bant geliyor. Evet, kare kodu okutarak araç kamerasının uygulamasını indiriyoruz. Burada bir powerbank'e veya bir telefon adaptörüne bağlayarak evde bu bağlantı işlemini yapabilirsiniz. Evet, uygulama yüklendi. Buradan kamera ekle kısmına basıyoruz. Burada Wi-Fi şifresini yazıyor bir iki üç dört beş altı yedi sekiz olarak. Bu arada ilk hafıza kartını taktığınız zaman ilk olarak biçimlendirmeniz gerekiyor hafıza kartını. Burada ilk bağlantı kameranın Wi-Fi'ini açmanız gerekiyor. Cihazın Wi-Fi'ini açıyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi buradan kameraya bağlanıyoruz. bir iki üç dört beş altı yedi sekizi tuşluyoruz. Evet, şu an bağlantı gerçekleşti. Gördüğünüz gibi anlık olarak canlı bir şekilde izleyebiliyoruz. Yine araç kamerasının şuradaki güç kablosunun altındaki giriş yerine de arka kamerayı takarak direkt arka kameranın da şöyle gördüğünüz gibi canlı olarak arka kamerada görebiliyorsunuz. Şuraya bastığınız zaman gördüğünüz gibi kameralar arasında geçiş yapıyorsunuz. Bir yazılım güncellemesi var mı? Onu bir kontrol edelim. Evet, herhangi bir yazılım güncellemesi yok. Kurulum işlemi araç kamerasının bu şekilde.
Mobil uygulama kısmına geldiğimiz zaman Vidure uygulamasıyla kontrol ediyoruz. Evet, uygulamayı açtığımız zaman alt kısımda kameraya bağlan olarak bir kısım mevcut. Buraya basıyoruz. Şurada gördüğünüz gibi kameraya Wi-Fi'den bağlanmamız gerektiğini gösteriyor. Bu bazen telefon modeline göre otomatik de bağlanabilir. Şu araç kamerasına bağlanıyoruz. Evet, buradan araç kamerasına bağlanmaya bastığımız zaman gördüğünüz gibi şu an araç kamerasına bağlandık. Buradan canlı olarak kendimizi takip edebiliyoruz. Sağ kısımdaki dişli kısmına bastığınız zaman burada araç kamerasının ayarlarını görüyorsunuz. İşte burada ses kaydı yapsın mı yapmasın mı, hoparlör seviyesini, görüntü çözünürlüğünü, döngü kayıt, yine ayarlar kısmında kendi üzerindeki ayarların hepsi uygulaması üzerinde de var. Yine burada arka kameranın ayar kısmı, çarpışma, algılama kısmının seviyesi, sürücü yardım, A D A S kısmını buradan açıp kapatıyorsunuz. Akü bağlantı kablosunu yaptığınız zaman bu park modu devreye giriyor. Burada da yani aracınızda bir sarsıntı olduğu zaman hızlandırılmış, yani timelapse şeklinde video kaydını ekstra yine ayrı bir yere atıyor araç kamerası. Burada da gördüğünüz gibi S D kart biçimlendirme ayarları mevcut. Şuradan direkt bastığınız zaman direkt bir fotoğraf çekiyor. Buradan izlediğiniz kaydı durdurup başlatabiliyorsunuz. Şu kısma bastığınız zaman tam ekran olarak görebiliyorsunuz ki burada şu an arka kamera takılı değil. Arka kamera olduğu zaman anlık olarak buradan arka kamerada geçebiliyorsunuz. Sol alttaki klasör kısmına bastığınız zaman asıl görüntülerimiz burada. Yani döngü kaydı sürekli geriye dönük olarak gördüğünüz gibi kayıtları buradan takip edebiliyorsunuz. Yine burada anlık görüntüler kısmında yakalanan fotoğraflar. Kilitli kısmı da çevrede ufak bir hata olmuş. Burası acil durum kaydı oluyor. Yani bu sarsıntı durumunda yaptığı silinmeyecek kayıtları buraya kaydediyor araç kamerası. Park kısmında da yine park modundaki akü kablosunu taktığınız zamanki hızlandırılmış görüntüleri de buradan alıyorsunuz. Ekstra bir zaman çizelgesi özelliği de mevcut. Yani daha önceki yaptığınız kayıtları böyle buradan direkt görebiliyorsunuz. Bunu kullanabilmeniz için şöyle gördüğünüz gibi üyelik paketleri bulunuyor. Yıllık, iki yıllık veya süresiz bir şekilde. Bunları aldığınız zaman burada gördüğünüz gibi üç D harita kaplaması ekstra olarak biraz daha efektli bir şekilde harita üzerinde görüyorsunuz. G P S asistanı, işte plaka tanıma, zaman çizelgesi, verilerin Google Drive'a yedeklenmesi yani buluta yedeklenmesi ve yapay zeka destekli şerit analizi. Burada da yine aynı şekilde ön ve arka kamerayı birden fazla birleştirerek bu şekilde de kayıt alabiliyorsunuz. Böyle sekiz adet ekstra bir özellik geliyor bunu alırsanız. Yani ekstra olarak araç kamerasının normal özelliklerini kullanmak için bu pakettekilerin hiçbirisine gerek yok. Bunlar ekstra özellikler. Genel olarak uygulaması bu şekilde. Yani buradan bastığınız zaman örneğin bir videoyu indirmek istiyorsanız da şu görüntüyü indirmek istediğiniz zaman burada gördüğünüz gibi sesler de çıkıyor. Buradan örneğin herhangi bir video indirmek istiyorsanız indir kısmına basarak buradan indiriyorsunuz. Gördüğünüz gibi dosya boyutuna bağlı olarak bu şekilde bir indirme performansı da mevcut. Şu an gördüğünüz gibi dosyayı indirdi. Bu indirdiği dosyayı da şuradan albüm kısmını tıklayarak daha önce indirdiklerinizi de buradan kendi telefonunuzun galerisine kaydedebiliyorsunuz. Genel olarak uygulaması bu şekilde.
Evet, genel olarak bir toparlayacak olursak bence her arabada bir araç kamerası olması gerekiyor. Yani bir durum olduğunda onu ispat etmek yerine siz değil görüntüler konuşuyor. Ön kamera kadar arka kameranın olması da bence önemli bir avantaj. Yani aracınız arka taraftan bir darbe alabilir veya kaza olabilir. İspat etmeniz için veya önünüzde bir kaza olursa insanlara yardım etmek için de görüntüler işinize yarayabilir. Görüntü kalitesi olarak fiyatına göre başarılı bir performansı var. Hafıza kartı dahil arka kamerayla birlikte gelmesi de avantajı denebilir. Siz burada Mieco A yedi modeli hakkında ne düşünüyorsunuz? Güncel fiyatı için linki açıklamalar kısmında mevcut. Bu video Mieco markasıyla ücretli bir işbirliği içermektedir. Yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.